Hocam Deccal Illuminati mi? Çünkü çok benzerlikler var. Mesela tek gözlü Illuminati'nin en ünlü sembolü tek gözlü piramittir demiş. Arkadaşlar e, Illuminati, masonluk, Rothschild'ler, Rockefeller'lar vesaire bu tip böyle komplo teorisini çağrıştıran argümanlar, söylemler ya da bu tip bir takım kuramlar e, insanları gerçeklikten koparıyor zamanla. Evet, belki de Deccal'in şeytani sistemi Illuminati'dir. Bilemeyiz. Bir takım benzerlikler de bulabiliriz. Ama komplo teoriciliği nedir biliyor musunuz? Komplo teoriciliği ya da komplo teorisyenliği insanı farkında olmadan zamanla gerçeklikten koparıyor. Bir takım rüyalar, bir takım gerçek zannedilen sesler, hayaller, bir takım var olmayan, hiç var olmamış planların sanki var olduğunu düşünmeler, depremler yapılıyor sonradan işte dünya böyle oldu falan. Böyle türlü türlü hayaller, orman yangınlarını İngilizler çıkardı falan. Böyle türlü türlü düşünceler zamanla insana gerçekmiş gibi geliyor. Hatta komplo teoriciliği nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yerden sonra siz sizin gibi düşünmeyen herkesi salak, cahil, aptal, kandırılmış olarak görmeye başlıyorsunuz. Bu çok tehlikeli. Evet doğru, belki de Illuminati diye bir örgüt vardır ve dünyaya hükmediyorlardır. Olabilir. Masonlar falan vardır. Gerçekten ben buna da inanıyorum. Masonlar var ama zannedildiği kadar güçlü değiller. Ya da işte Rothschild'ler, Rockefeller'lar, Acun Ilıcalı. <laughs> Acun Ilıcalı'ya da bir ara takmışlardı değil mi? <laughs> Bu tip şeyler belki de vardır. Ama bunları bir realiteden kopuk halde ele almak seni zamanla gerçeklikten uzaklaştırıyor kardeşim.